Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden şık, birbirinden modern örgü hırka modelleriyle karşınızdayız. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığımız paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler.